Audi R sekiz. Arkadaşlar bu dünyanın en hızlı arabası, bakın. Havada drift atıyor. Şimdi ikinci arabamıza geçelim. Bentley. Açalım bunu. Anne açamıyorum. Evet, dur orasını ben yaparım. Açıldı arkadaşlar. İkinci arabamız Bentley de açıldı. Bakalım bu nasıl bir yer arabaymış. Drift, çok drift atıyor mu? Deneyelim. Bu hiç bayağı bir drift atmıyor. Bayağı bir bayağı da bir hızlı araba arkadaşlar. Şimdi ikinci arabamıza, üçüncü arabamıza geçelim. Onu biraz koy. Batman arabasını da çıkardık arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Tur, bu, bunu deneyelim şimdi. Bu bayağı bir hızlı. Bakalım drift atıyor mu şimdi? Hop. Bakalım.
Şöyle diz arabalarını.
Çok hızlı. Şimdi park ediyorum. Hmm. Anne baksana bu çok hızlı.
Şimdi o üç taneyi mi açacağım?
Evet. Şimdi de üçlüyü açıyoruz arkadaşlar.
Şöyle kenardan açılıyor galiba.
Açıyoruz arkadaşlar. Şu an kenardan açıyoruz, kenarından. Dur anne, ben hallederim onu.
Dur ben sana yardım edeyim.